Kompleks refleks 6, modelleme ve anlam ilişkisi kurma demişiz. Burada sayısal mantık, zincirleme anlam ve çıkarım yapma ifadelerini görecekmişiz. Diyor ki sayı doğrusu ardışık sayılar, faktöriyel kavramları ayrı ayrı soru tiplerine sahip olsa da anlam açısından bir bütünlük oluşturur. Sayı doğrusu üzerinde harfle işaretlenen yerler hakkında yorum yaparken büyük sayı, küçük sayı, negatif sayı, pozitif sayı diye sıfırı baz alarak yorum yapıyoruz ya da tek çift sayı diye. Şimdi bunun gibi değerler vermek her zaman bizi doğru sonuca ulaştırmayabilir demişiz. Ardışık tam sayılarla bir denklem oluştururken n, n artı 1, n artı 2 diye gitmemiz gerekiyor. Ardışık tek veya ardışık çift diyorsa da n, n artı 2, n artı 4 diye gitmemiz lazım. Çift de olsa tek de olsa arkadaşlar aralarında iki fark olacağı için her zaman bu şekilde değer vererek gidebiliriz. Yani tekse 1, 3, 5, 7, çiftse 2, 4, 6, 8 vermek durumundayım diye düşünmeyin. Sonuçta sizin burada vereceğiniz n sayısı tekse üzerine 2 sayı eklediğiniz zaman bu sayı yine tek olacak. Dolayısıyla tek de çift de olsa ben buna aralarında iki fark vererek bu şekilde bilinmeyenle oluşturabilirim. Faktöriyelli sayılarla işlem yaparken ortak çarpan parantezini alma, eşitlikteki sayıları parçalama ya da eşitliğin her iki tarafına aynı sayıyı ekleme becerileri gerekmektedir. Burada faktöriyelli sayıda ortak çarpan parantezini alırken neye dikkat ediyoruz özellikle? Mesela 14 faktöriyel, 15 faktöriyel varsa yine normal ortak çarpan parantezini alırken dikkat ettiğim küçük olan sayıya göre ortak çarpan parantezini almayı yapıyorum. Faktöriyelde de aynı durum geçerli. İlk önce sayı doğrusunu görelim. Bir sayı doğrumuz var. Negatif sayılardan başlıyoruz. Pozitif sayılara doğru devam ediyoruz. Arada bulunan kesirli sayılar, virgüllü sayılar da var. 0 biliyorsunuz ki ne negatif ne pozitif. Burası da rasyonel sayılar oluyor alt kısım. Sıfırın sağı pozitif, sıfırın sağı negatif. Bunlar gittiği zaman da geriye kalan bu sayılara da biz ne diyoruz? Tam sayılar diyoruz. Şimdi ardışık sayılara bakacak olursak da yine sayı doğrusunda eksi 5, eksi 4 şeklinde başladık. Eksiden artıya kadar, sonsuza kadar gidiyorum. Birer birer arttığım bir ardışık sayılar tabii ki bunlar. N'den n artı 1, n artı 2, n artı 3 şeklinde gidiyor. Ardışık tam sayılar diyoruz. Arkadaşlar bu şekilde gittiğine göre ikişer ikişer gidiyorsa buna da ardışık çift sayılar diyoruz. Daha sonra da eksi 5, eksi 3, eksi 2, eksi 1 diye, eksi 2 değil, eksi 1 şeklinde gidiyorsa ardışık tek sayılar olduğunu zaten biliyoruz. Ardışık tek, ardışık çift sayılar arasındaki fark her zaman 2'dir demişiz. Mesela örneğimize bakalım. Ardışık tek sayılardır. K'nın alabileceği değerlerin toplamı. Şimdi ben burada burası mı büyük, burası mı büyük bilmiyorum. Yani 3K artı 5'e 2 eklediğim zaman da 2K eksi 3 çıkabilir. Ya da 2K eksi 3'e 2 eklediğim zaman da 3K artı 5 çıkabilir. Hangisi hangisinden küçük olduğunu bilmediğim için. Ya da bunların arasında fark alıp 2'ye eşitlersiniz. Aynı şey. O zaman bunu bu tarafa atacağım. K eşittir. Burada 7 var. Bu tarafa attım. Eksi 3 eksi 7'den ne çıktı? Eksi 10. Daha sonra bunu bu tarafa attım. Bunu bu tarafa attım. Eksi 1 eksi 5'ten eksi 6 eşittir. K çıktı. K'nın alabileceği değerlerin toplamı da eksi 16 geldi. Faktöriyel.
Arkadaşlar n faktöriyel ne demek? N'den başlayıp geriye doğru 1'e kadar gidecek. Yani n, n-1, n-2, 3, 2, 1 şeklinde son buldu. Buna ne diyoruz arkadaşlar? N faktöriyelin açılımı. 0 faktöriyel de 1'dir diyebiliyoruz her zaman biz. 0 faktöriyel neden 1? Şimdi ona bakacağız. Arkadaşlar mesela 5 faktöriyeli biz ne diye yazabiliriz? İşte 5 çarpı 4 faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Bu durumda ben buradan 4 faktöriyeli nasıl buluyorum? 4 faktöriyel nedir? 5 faktöriyel bölü 5'e eşittir diyebilirim. Daha sonra aynı şekilde 3 faktöriyel eşittir 4 faktöriyel bölü 4'tür diyebilirim. 2 faktöriyel eşittir 3 faktöriyel bölü 3'tür. Daha sonra 1 faktöriyel eşittir 2 faktöriyel bölü 2'dir. 0 faktöriyel eşittir 1 faktöriyel bölü 1'dir. O zaman buraya geldiğim zaman 1 faktöriyel 1, 1 bölü 1'den 0 faktöriyelin 1 çıktığını görüyorum. Hatta negatif sayılarda faktöriyel neden tanımlı değil ona da bakalım. O zaman eksi 1 faktöriyelin bu mantığa göre, şu şekilde açılımına göre ne olması lazım? 0 faktöriyel bölü 0 olması lazım. Şimdi 0 faktöriyel nedir? 1. Ama 0 tanımsızdır. Dolayısıyla 1 bölü 0 tanımsız çıkacağı için diyoruz ki negatif sayılarda faktöriyel tanımlı değildir. Çünkü burada tanımsız yapan bir durum var. 0 faktöriyelin de neden 1'e eşit olduğunu bu şekilde ispatlamış, açıklamış olduk. En doğal sayısı için n faktöriyel ifadesi bu şekildeymiş. A, B, C ardışık pozitif tam sayıları için A küçük B küçük C olmak üzere B kaçtır diye sormuş. Şimdi ben burada 24 çarpı A artı B artı C, şunların hepsinde faktöriyel var, eşitmiş 25 çarpı C faktöriyeli. O zaman ben şunu açmak istiyorum. Şöyle yapacağım. 24 parantezinde A faktöriyel artı B faktöriyel, 24C faktöriyeli diğer tarafa atayım. Yani 25 çarpı C faktöriyel eksi 24 çarpı C faktöriyel olsun. O zaman buradan ne çıktı? C faktöriyel eşittir 24 çarpı A faktöriyel artı B faktöriyel eşit olsun. 24'ü burada gördüm. O zaman buraya 5 desem burası ne olacak? 24 kere 5'ten 120, yani 5 faktöriyel eşit olacak. Buradan 5 çıkabilmesi için acaba bir şey verebiliyor muyum diye bakıyorum. A küçük B küçük C diyor. 2 faktöriyel versem 2. 5 çıkabilmesi için 3 gelmesi lazım. Olmadı. O zaman ben buraya 24 değil de, yani sonuçta 24, 4, 3, 2, 1 demekse faktöriyelli bir şey çıkabilmesi için benim buraya 5 koyduğumda olmadıysa hem 6 hem 5 koymam lazım. Yani 30 gelmesi için uğraşmam lazım. O zaman diyorum ki ben buna 4 desem, buna da 3 desem. Hatta küçüktür olduğuna göre buna 3 diyeyim, buna da 4 diyeyim. Bakın buradan 6 artı 24'ten 30 çıktı. Yani 30 çarpı 24'ten 720, yani aslında 6 faktöriyel. O zaman C'ye buradan 6 gelmiş oldu. Şu sıralamayı sağlıyor mu? Sağlıyor. 3, 4, 6 verdiğimde bu durumda B 4'tür. Kompleks örneklerimizi görelim. Yukarıda verilen reel sayı doğrusunda turuncu ile boyalı kısmındaki sayıların çarpma işlemine göre tersleri hesaplanarak sayılarından kaç tanesi elde edilebilir demiş.
Şimdi burada şu kısımdaki sayıların çarpma işlemine göre tersi alınarak bunlar hesaplanacakmış. O zaman ben bu sayıların çarpma işlemlerine göre tersini alayım. 3 bölü 4'ünki 4 bölü 3, eksi 1 bölü 2'ninki eksi 2, eksi 11 bölü 3 aslında eksi 3 bölü 11, daha sonra 1 bölü 10 üzeri 5, 1 bölü 196 ve eksi 9 olduğunu düşünürsem eksi 1 bölü 9. Şimdi benim bu sayıları yukarıdaki sayı doğrusundaki aralıkta mı değil mi diye bakmam gerekecek. 4 bölü 3 birden birazcık büyük bir sayı. Birden birazcık büyük bir sayı da bu aralıktadır. Bunu elde edebilirim. Eksi 2 zaten burada. Eksi 3 bölü 11 eksi 0 virgüllü bir sayıdır. Eksi 1'den daha büyük bir sayı. Eksi 0 virgüllü sayı da bu aralıkta yer alır. 1 bölü 10 üzeri 5 de 0 virgüllü bir sayı. Birden çok daha küçük bir sayı. O da bu aralıktadır ama eksi 3 ile 4 arasındadır. Bunu da elde ederim. Bu sayı da aynı şekilde birden çok daha küçük ama negatifte olmayan bir sayı. Eksi 1 bölü 9 sayısı da arkadaşlar yine eksi 0 virgüllü bir sayı olduğunu biliyorum. O da bu aralıkta. Dolayısıyla bu sayılardan kaç tanesi elde edilebilir? 6 tanesi elde edilebilir. Yani hepsi. Ardışık 5 tek sayının toplamı n. Ardışık 5 tek sayının toplamı n diyor. O zaman a, a artı 2, a artı 4, a artı 6, a artı 8 desek bu sayılara. O zaman 5a artı 2, 6, 12, 20. 5a artı 20 neye eşitmiş? N'e. O zaman buradan a dediğimiz şey ne gelecek? N eksi 20 bölü 5. Yani bu sayılardan en küçüğü n eksi 20 bölü 5 çıktı. Hangisi kesinlikle bu sayılardan biridir diyor. Bu var mı şıklarda? Yok. O zaman buna bir 2 ekleyelim gelin. Buna 2 eklersem ne çıkacak? N eksi 10 bölü 5. Şıklarda var mı? Yok. O zaman buna bir 2 daha ekleyelim. Ne gelecek? 10 n bölü 5. Buna da bir 2 eklerseniz buradan ne gelecek? N artı 10 bölü 5 gelecek. Şıklarda gördüm. Bu da arkadaşlar 2018'de çıkmış ALES sorusunun bir benzeri. Sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanmış ardışık 3 çift tam sayı vardır. Buna göre x eksi y kaçtır? Şimdi ardışık 3 çift tam sayıyla sağ bunların aralarındaki farkın 2 olduğunu biliyoruz. Yani y artı 2 eşittir x eksi y. O zaman buradan 2y eşittir x eksi 2 diye bir yorum yapabiliriz. Ya da x eksi y artı 2 eşittir 2y. Buradan da 3y eşittir x artı 2'dir diye bir yorum yapabiliyoruz. Bu durumda bunları ortak çözebiliriz. Yani ben şuraya 2y eşittir x eksi 2 yazabilirim. Bunları toplayalım. Şuradan 5y eşittir 2x çıkacak. O zaman yerlerine koyalım şimdi. Yani herhangi birinde mesela x gördüğüm yere 5y bölü 2 yazabilirim. Şuraya geldim. 5y bölü 2 yazdım. O zaman 2y eksi 5y bölü 2 eşittir. Ne çıktı? Eksi 2. Eksi y bölü 2 eşittir eksi 2. Y buradan 4 geldi. Yerine koyarsam 20 eşittir 2x, x de buradan 10 geldi. Bu durumda x 10, y 4, 10 eksi 4'ten cevabımız 6 çıkacak.